Arkadaşlar bakar mısınız? Cinderella'nın yanına geldik. Çok güzel değil mi Eva? Sen daha güzelsin. Cinderella'ya bakın. Mavi gözleri var, saçları sarı. Elbisesi mavi. Prenses elbisesi.
Bak şurada kırmızı.
Ne?
Şurada kırmızı.
Ruju da kırmızı, evet. Cinderella ne yapıyorsun burada?
Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Siz de buraları görmeye mi geldiniz? Hoş geldiniz. Burası Masal Müzesi. Ben ve birçok arkadaşım var burada. Hepsini ziyaret edin, olur mu? Benim de selamımı söyleyin. Görüşürüz. Çıkarken bana uğramayı unutmayın.
Tamam Cinderella, görüşürüz. Eva sen de Cinderella'ya bay bay yap.
Hoşça kal Eva.
Burada bir eşek var Eva. Eşeği görmedin. Aa, Nasrettin Hoca eşeğe ters binmiş. Nereye gidiyor acaba? Hocam nereye gidiyorsun acaba?
Göle maya çalmaya.
Hmm, tamam. Hoşça kal. Eva göle maya çalmaya gidiyormuş Nasrettin Hoca. Ay Keloğlan. Kucu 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 kucu. Çok tatlı değil mi?
Beni atlatar mı?
<laughs> Eva'nın elini tuttu Keloğlan. Oyun oynuyorlar. Ay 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 çok yukarı çıktın. Gel bakalım. Hansel Gretel. Hans burada, Gretel burada. Nereye gidiyorsunuz gençler? Elini tut bakayım sen de. Sen de elini tut. Aa, abinin elini tut. <laughs> Bakın Eva onları gezmeye götürüyor. İyi, Pamuk Prenses ve yedi cüceler var burada. Bakın bu Pamuk Prenses.
Rengarenk masal dünyamıza hoş geldin Eva.
Baba kadar.
Merhaba arkadaşlar. Eva ve Barbie arabasıyla parkta oyun oynayacağız şimdi. Hadi bakalım Eva'cığım. Barbie arabanı oynatalım birazcık bu parkta. Bakalım Eva Barbie arabasını nereden oynatacak? Acaba bu gemi parkının neresinden kaydıracak önce? Ben çok merak ediyorum. Eva da bugün Barbie kıyafeti giydi. Bakar mısınız ya? Evet, o basamak çok yüksek değil mi? <laughs> Yardımcı olayım mı? Tamam, bekliyorum ben seni. Evet, Eva şimdi Barbie arabasını kaydırıyor. Hop. Uhu! Gördünüz mü? Uhu, süper. Pembe araba nasıl kaydı gördünüz mü? Gel bakalım. Ne yaptın anneciğim?
Yerden kaldım.
Ama ıslandın. Bak burası hep ıslak aşkım.
Bundan kaldım.
Gördüm kaydığını ama arkan ıslandı. Bir dön bakalım arkana. Bir dön bakalım. Arkadaşlar bakın Eva'nın arkası hep ıslanmış. Niye kaydın?
Ee, ben
Çok güzel diye Eva buradan kaymak istemiş. Neyse artık bir şey diyemiyorum. Kaydı bir kere. Arkası biraz ıslanmış ama üstünü değiştiririz. Yapacak bir şey yok, tamam mı? O zaman Barbie bebek arabası da buradan kaysın. Hadi it de kaysın bakalım. Aa, hangisinden? Oo!